Sevgili hanımlar, bizi çok dikkatli izleyin çünkü plastik cerrahımız bizimle beraber olacak dedim. Ve sevgili operatör doktor Fatih Dağdelen e, bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Şöyle söyleyeyim, sevgili Fatih'i size nasıl anlatayım? Sevgili Fatih bizim camiamızda özellikle, isim vermeyeceğim, tamam. <laughs> İsim vermeyeceğim. Bizim camiamızda özellikle baktığınız zaman doğal olan estetikler. Yani ee, hani o böyle şöyle durup değil, çok doğal olan küçük küçük dokunuşlarla ee, böyle fresh, güzel, hoş görünüm sağlayan çok değerli bir estetik uzmanımız efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederiz. Tabii bu doğallıklarda neler yapılır, küçük küçük dokunuşlarla ifadeleri değiştirmeden, mimikleri kaybetmeden neler yapılır, onları konuşacağız ama şu kök hücre estetiği benim çok e, şeyime gitti.
Evet.
E, merak ettim. Bu nasıl, bu yeni bir şey mi? E, nasıl bir uygulanıyor? Mesela kök hücreyle estetik cerrahide neler yapılıyor? Biraz ondan bahseder misiniz bize?
Şimdi şöyle, kök hücre ile estetik cerrahi uygulamaları aslında yeni bir uygulamalar değil. Bunlar aslında yaklaşık olarak yedi sekiz yıldan beri yapılan şeyler. Fakat daha önceleri çok pahalı bir maliyetle üretilebildiği için biz bunları çok da fazla tercih edemiyor idik.
Hı hı.
Bu dönem içerisinde tabii ki P R P dediğimiz kandan alınan yine kök hücre türevi bir aslında uygulama.
Hı.
Bu uygulama çok revaçta olmaya başladı ama aslında P R P bir kök hücre tedavisi değil. Sadece hücresel bir tedavi metodu ama bir kök hücre tedavisi değil aslında soracak olursanız. Kök hücre tedavisinde ise plastik cerrahide bizler biliyorsunuz çok e, hastalarımızdan yağ, yani liposuction yapıyoruz.
Hı hı.
Liposuction yaptığımız için ki e, kök hücrenin de vücudumuzda en yoğun olduğu bölge yağ hücresidir.
Onda var kök hücreler.
En yoğun, bakın kemik iliğinden dahi fazla, yani kandan, kemik iliğinden, vücuttaki diğer bütün organlarımızdan daha fazla yağ dokumuzun içerisinde kök hücreler vardır.
Hmm.
Hazır almışken de bunları değerlendirelim diyorsun.
Evet, hazır almışken <laughs> tabii ki, tabii ki bizim zaten işimiz yağ almak.
Hazır bu kiloları da almışken değerlendirelim bunları.
Bu esnada da bu aldığımız yağları da e, özel bir işlemden geçirerek biz bu kişilere, yani istediğimiz hastalarımıza kök hücre e, destekli yağ enjeksiyonları dediğimiz uygulamalar ile e, buna biz stem cell facelift diyoruz aslında. Yani Amerika'da ya da e, Avrupa ülkelerindeki ismi aslında bu.
Hı hı.
Stem cell kök hücre demektir biliyorsunuz.
Hı hı.
E, kök hücre destekli bir şekilde istediğimiz kişinin yüzünü doğal bir şekilde, tabii bunu isterseniz popo deyin, ister bacaklar deyin, ister boyun bölgesi deyin ama özellikle yüzle ilgili uygulamalar için biz yüzde gençlik, gençlik aşısı dediğimiz aslında bir uygulama aslında bu. Gençlik, canlılık, daha dinamik olsun ve yüzdeki o güneşle olan, sigarayla olan, stresle olan hasarı engellesin istiyoruz.
Hmm.
Ki bunu yaparken de içerisinde mutlaka P R P de destekliyoruz. Yani düşünün.
Bu P R P kan, kanı alıyorsunuz, kendi kanını.
Evet, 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 evet.
Belirli bir süre bir makinede mı duruyor o? Sonra tekrar onu yüzüne veya boynuna mı enjekte ediyorsunuz?
Aynen öyle. Bunun aslında mekanizması şöyle bir şey. Normalde bir yerimiz kesildiğinde, yaralandığında biliyorsunuz vücudumuz e, buraya çok hızlı bir şekilde trombosit dediğimiz kanda kan pulcukları ya da plateletler dediğimiz özel hücreler buraya hemen yoğunlaşır biliyorsunuz ve burada bir anda kanamamız durur biliyorsunuz. Mesela bir yerimiz kesildi, iki üç dakika sonra buradaki kanama durmaya başlar.
Hmm. Hocamız da bahsetti bugün, evet.
Evet, aslında buraya gelen plateletlerdir onlar ve plateletler burada çok hızlı bir şekilde diğer vücuttaki iyileştirici hücreleri buraya e, çekerler. Onları da davet ederler.
Davet ediyorlar, gelin diye.
Onlara mesaj gönderiyor ve diyor ki gelin, be, gelin beni tedavi edin, burayı tedavi edin.
O güzel bir şeymiş.
Biz aynı şeyi e, kandan aldığımız, P R P dediğimiz kandan aldığımız bu plateletleri ayırarak bunları istediğimiz bölgeye, ki bunu ortopedi hocamız e, kemikte, e, eklem aralığında kullanıyor. Biz ise bunu yüzde kullanıyoruz, ellerde kullanıyoruz, boyunda kullanıyoruz. Hmm. Bu bölgelere enjekte ettiğinizde ne oluyor? Vücut sanki burada bir hasar var, burada sanki bir yaralanma var gibi algılıyor ve buraya iyileştirici bir takım hormonları, bir takım faktörleri, bir takım e, hücreleri buraya davet ediyor. Ve bunlar bir anda burada iyileşme e, süreci başlatıyorlar.
Mesela şöyle bir şey diyebilir miyiz? Ölmüş olan hücreler veyahut da uyuyor olan hücreleri, hadi artık sen uyan kalk, birazcık çalış, tembellik yapıyorsun mu oluyor?
Evet. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Hmm.
Bir de bunun yanına e, birazcık eğer ki, e, çünkü yaşla beraber biliyorsunuz e, yaşlılık sürecinde yüzümüzde olsun, vücudumuzda olsun yağ dokularının bir azalma süreci, yer değiştirme süreci olur. Ya aşağıya doğru.
Bunu biraz açar mısınız? Yani sadece kırışıklık mıdır yaşlanma, yoksa yüzdeki oranlar nasıl değişiyor? İnsanlar sadece kırışmayınca yaşlı değilim zannediyorlar ama onu
Evet. Aslında şöyle yaşlanma sürecini önce şöyle değerlendirmek gerekir. Yaşlanmanın en önemli sebebi güneştir. Yüzde seksen diyebilirim güneş faktörü. Yani
Ama yani şimdi hocam, işte yani hocam diyor ki demir almak için güneşe çıkmak lazım. Siz diyorsunuz ki güneş yaşlandırır.
yüzünüzü sakın.
yüzümüzü koruyalım.
Biz ne yapacağız peki?
Yüzünüzü sakın.
Ne yapacağız?
Yüzümüzü koruyalım, yüzümüzü koruyalım gerçekten.
Yüzümüzü koruyalım.
Yüzümüzü koruyalım.
Ha.
Veya güneşlensek dahi bakın güneşlenirken yüzümüzü mutlaka, çünkü güneş ne yapıyor? Leke yapıyor biliyorsunuz. Güneş lekeleri çok ciddi anlamda pek çok hanımın derdi.
Hı hı.
Güneş özellikle e, yüzde ve boyunda ciddi kırışıklıklara sebep oluyor. Hatta ben bunu en tipik nerede yaşıyorum? E, tabii Türkiye'de değil ama yurt dışında özellikle e, insanlar yoğun şekilde solaryuma girerler.
Hmm.
Solaryum kolikler var. Yani haftada iki üç defa giren insanlar ki solaryumda bir nevi güneş aslında.
Tabii ki.
Bu solaryum koliklerin yüzüne baktığınız zaman mesela otuz yaşında bir bayandır. Vücut taş gibidir ama yüz gerçekten belki bir on yıl atmıştır. Bunun en önemli sebebi güneş hasarı. Güneşin cildimize yapmış olduğu hasar. Peki ne hasar yapıyor? Cildimizdeki kolajenleri ve elastin dediğimiz yüzümüzü böyle sıkılaştırıcı, gençleştirici ve canlı tutucu bir takım hücrelerin e, bir miktar hasarlanmasına sebep oluyor.
Aslında bir yanık oluşturuyor.
Aynen öyle.
Gibi. Ha evet, doğru.
Aynen öyle. Buna bir de sigara, buna bir de yer çekimi, buna bir de stres faktörünü eklediğiniz anda ciddi bir yaşlanma süreci başlıyor. İşte bu yaşlanma sürecini doğal bir şekilde durdurmak, engellemek, ilerlemesini azaltmak ve mevcut oluşmuş hasarı yok etmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu kişiye mutlaka bir volüm desteği. Volüm desteği olarak ne kullanabiliriz? Doğal olarak, yani otolog, kendimizden alınmış bir şey. Biz zaten yağ alıyoruz bir yerlerinden. Bunu alalım. Bunun içerisindeki kök hücreleri ayıralım. Yağımızı bir miktar verelim. Bir miktar kök hücre destekleyelim. Bir de içerisine P R P koyup birazcık da vücudun ihtiyacı olan bir takım elektrolitleri, mineralleri, vitaminleri ve amino asitleri de bunun içerisine ekler isek sıkılaştırıcı bir takım faktörleri, bütün bunları eklediğimiz zaman ciltte ciddi bir fark ortaya koyabiliriz.
Yani bu dolgu görevini yapmak gibi mi?
Evet, aynen, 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 aynen.
Kendi yağından, vücudundan. Hmm.
Yani
Aslında yüzü de germiş oluyorsunuz bu şekilde.
Bu anlamda, evet.
aynen, evet. O yüzden stem cell facelift denilen şey bu aslında. Yani germeden, çizgi oluşturmadan, herhangi bir şey yapmadan.
Hı hı.
Ancak tabii ki hani altmış yaşında, yetmiş yaşında çok ciddi sarkması olan bir kişi için bu e, yüz germe eklemeniz gerekebilir. Fakat daha yeni oluşmuş hasarlar ise, toplanabilecek yüzler ise yahut yüz germe istemiyorum ben diyen bir grup hasta da var yani. Bu tip hastalar için mutlaka bu tip e, kolaylaştırılmış, yaz, kış hemen her dönemde yapılabilecek yepyeni bir uygulamalardan bahsediyorum aslında. Ki biz buna şu anda e, yaz güzellik kokteyli diyorum ben buna. Hani yazın yapılan güzellik kokteyli.
Ha, güzellik kokteyli.
Yani burada çünkü bir ameliyat değil aslında yaptığımız işlem.
Hı hı.
Nihayetinde hasta gelip belki bir yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde.
Şimdi şu gördüğümüz şey, bu resimdeki e, şey mi oluyor? Dolgu.
Bu dolgu materyali, evet.
Bu hı.
Dolgu, dolgu da nedir? Bakın dolgu da çok e, sık yaptığımız bir uygulama ve şu anda çok yoğun uyguluyoruz.
Hı hı.
Dolgu hyaluronik asittir bunun içerisinde ki bu kalıcı bir şey değildir. Biz zaten kalıcı dolguları hiçbir zaman tercih etmeyiz. Dışarıdan kullandığımız dolgularda daima geçici dolgu tercih ederiz ki bu yaklaşık olarak iki yıl gider.
Etmiyorsunuz, evet.
Bu da çok iyi bir süredir.
Hı.
Ve biz bununla bakın dudak yapabiliriz.
Burundan aşağı doğru olan e, kırışıklıkları veya olukları diyeyim daha doğrusu doldurabiliriz.
Hı hı.
Bununla beraber diyelim ki alt göz kapağında biliyorsunuz şu anda ışık dolgusu dediğimiz çok özel bir dolgu yapıyoruz.
Evet, yeni bir şey var bu. Işık dolgusu nedir peki?
Evet.
O
Işık dolgusu şu, her iki kadından birisinin mutlaka alt göz kapağının tam şu hizasında bir morluk, halkalaşma, bir çökme problemi oluyor.
evet.
Ve bu insanlar sürekli makyaj yapmak zorunda kalıyor.
Hı hı. Öyle çıkamıyor dışarıya, değil mi?
Sürekli, evet, sürekli burayı kapatıyor, kapatıcılar sürüyor.
Evet. Hı hı.
Biz buraya direkt olarak bir ışık dolgusu dediğimiz bir dolgu türümüz var ki bu son iki yıldan beri özellikle e, sırf gözaltı için geliştirilmiş özel bir dolgu tipidir. Çok ince e, bir dolgudur. İnce olduğu için de kesinlikle göz kapağının alt kısmına yaptığınızda, ki buradaki çukurlara yaptığınızda elinize bir şey gelmez, böyle bir pütürleşme olmaz, bir kabalaşma olmaz, şişlik oluşturmaz.
Şişkinlik olmaz. Hı hı.
Yani son derece homojen bir şekilde oraya yayılarak oradaki e, çukurluğu kapatır. Hat,
Peki ne kadar sürer bunun süresi de mi? İki yıl, bir yıl.
minimum bir yıldır. Minimum bir yıldır ışık dolgusuyla biz çok daha güzel bir şey yapabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela alt göz kapağı torbaları belirginleşmiş hastalara eğer daha alınacak düzeyde değil ise, çünkü torba var ise hı hı.
Hı.
artık cerrahi diyoruz ki sizin torbanızı mutlaka almalıyız. Ama hafif bir torbalanma ise diyorum ki biraz daha size zaman kazandıralım. Bakın diyorum şuraya biraz dolduralım. Burayı doldurduğumuz zaman sanki alttaki o çukurluk dolunca buradaki torba da kamufle oluyor. Yani sanki bir e, duvar gibi düşünün.
Hmm.
Duvarda bir çukurluk var. Siz hı hı. orayı bir şeyle sıvıyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Sıvıyorsunuz. Anladım, anladım.
Ve bu kullanılan dolgu malzemesi hiçbir yan etkisi olmayan bir şey. Hyaluronik asit zaten bizim derimizde vardır.
Doğalımızda var.
Doğalımızda var, değil mi?
Doğalımızda var.
Evet, doğalımızda var.
Doğalımızda vardır. Vücudumuzda olan bir şey ve bu sentetik olarak üretiliyor.
Hı hı.
Hyaluronik asit içerik olarak su tutucu, suyu seven hidrofilik bir maddedir. Ve oraya enjekte ettiğiniz zaman orasını bir şekilde su tuttuğu için hafif dolgunlaştırır. Bu da çok güzel bir efekt verir ve zaman içerisinde vücut tarafından emilip gider.
Üst göz kapağına da bir şey yapıyor musun?
Üst göz kapağında bazı hastalarda çukur göz problemi. Bakın bu çok e, özel bir şey. Pek çok kişi belki bundan habersizdir. Bazı insanların gözleri çok çukurda oluyor.
Hmm.
Bazılarının gözleri nasıl ki dışarıya doğruysa bazı insanların gözleri çok çukurda.
İçeride olur. Evet. Yani böyle bir
İçeride oluyor.
Hı hı.
şey çizgi halinde falan olur böyle, değil mi?
Evet. Hatta bunla, bazı insanlar şu tarafları, bakın şu üst göz kapaklarının tam şu noktasından bahsediyorum. Buralar o kadar çukur ki böyle e, nasıl desem e, hayal kapak oluşmuyor.
Bir kapak daha mı oluşuyor gözünün üstünde?
Sadece şuralardaki şu çukurluklar kişinin gözünü çok böyle çukurda, yani nasıl desem kuyu gibi, ölü gözü diyebiliriz belki de buna.
Kuyu gibi. Kuyu gibi.
Hani insanlar öldükleri zaman biliyorsunuz gözler çukurlaşır ya içeriye doğru.
Ha, ha, hı. Çukurlaşır, doğru.
Aynı öyle bir şeyden bahsediyorum. O kısma da mesela dolgu yapabiliyoruz. Ve bu inanılmaz güzel bir şey ve pek çok kişi bundan habersizdir.
Aa, güzel.
Belki de bilmiyorlardır.
Hı hı.
Uygulanan bir şey de değil yani.
Ben demin gördüm, demin tekrar görüyorduk.
Evet.
Kaşın üstünden şuradan herhalde sanıyorum ki giriyorsunuz.
Tam şu noktadan yapıyorum. Tam şu noktadan uyguluyorum.
Hı hı.
Bakın biz burada eğer üst göz kapağında Şişkinlik var ise, torba var ise, sarkma var ise alıyoruz.
Hı hı.
Ama çukurluk var ise deri almıyoruz bu defa. Bu sefer dolduruyoruz. Bu sefer de volüm koymak gerekir.
Dolduruyorsunuz orayı. Peki şu ne yapıyor? Bu şimdi kaş mı kaldırıyor burada? Şu yaptığımız
Bakın burada yaptığımız işte dolgu uygulaması.
dolgu uygulaması.
Evet, çünkü bu kısımlara dolgu yaptığınız zaman biraz hafif buranın dolgun olması kaşı biraz e, kalkık gösterir.
Hmm. Kaldırıyor biraz.
Evet, burası için mesela yağ koyabiliriz ya da dolgu yapabiliriz.
Anladım.
Bu tamamen hastamıza ne uygulayacağımızı, hastamızın beklentisi, bizim onu önereceklerimizle ilintili bir şey. Yani hasta geldiği zaman diyorum ki isterseniz basit bir çözüm, bunu bir dolguyla bir başlayalım, bir görün.
Hı hı.
Eğer memnun kalırsanız bunu kalıcı bir hale sokabiliriz. Kalıcı halde nedir? Bu defa buraya e, yağ enjeksiyonu.
Hmm.
Bu defa da yağ, yani vücudun bir yerinden az bir yağ. Zaten buraya koyacağınız bir iki cc geçmiyor yani, çok az bir şey.
Bugüne kadar hep göz çevresi deyince bir botoks, botoks gidiyordu.
Evet, evet.
Yani kaldırdınız mı artık yoksa bununla kombine mi ediyorsunuz?
Botoksu kombine ediyoruz. Botoks hala en çok yaptığımız uygulama ve gerçekten e, ben plastik cerrahinin mucizesi diyorum botoks için.
Botoksa değil mi? Evet.
Tabii ki son on yıla damgasını vurmuştur.
Hı hı.
Botoks uygulanmaya başlandığından beri bizim kaş kaldırma, alın germe prosedürlerimizin sayısı azaldı. Ben önceden bundan on yıl öncesinde daha fazla kaş kaldırma yapardım, daha çok alın germe yapardım. Hatta biz önceden böyle tepelerden açarak, yani bütün kafayı saç arasından girerek yapardık.
Saç arasından değil mi? Hı hı.
Daha sonraları ki hala yapıyorum. Bu yani kesmeyi değil de endoskopik, yani teleskoplarla yapılan kalıcı kaş kaldırma tekniği, bunu hala yapıyoruz. Hatta geçen hafta iki hastaya yaptım. Yani yine de sık yaptığımız bir şey ama önceden her gün yapıyorduk mesela. Botoks bunun oranını birazcık azalttı. Çünkü insan e, botoks kaşı kaldırmıyor ama kırışıklığı azalttığı için pek çok hastanın bu konudaki şikayetlerini azalttığı için evet memnun kalıyorlar.
Memnun kalıyorlar. Bir freşlik geliyor değil mi? Ama bunu da fazla aşırıya kaçmamak gerekiyor galiba. Çünkü fazla aşırı olduğu zaman çok o, kötü bir sonuç <laughs> elde ediliyor galiba, öyle değil mi?
Evet. Evet. Buradaki amacımız daima doğallık. Bakın ben e, yıllarca şunu hep duydum.
Hı hı. Evet.
İşte Nişantaşı'nda gezen e, bazı hanımların böyle yüzlerinin işte çok garip olduğunu, çok çekik olduğu gibi hani böyle e, şiş.
Çekik, şiş, dudakların biri aşağıda biri yukarıda.
Evet ve özellikle hani estetik olduğu belli olan, ben buna estetik mağdurları diyorum yani gerçekten. Bu tip hastalar bizim işimize hep zarar veriyor.
Ya evet.
Neden? Çünkü onlara yapılan o belirgin, e, anlaşılır estetik uygulamalar e, bizlere karşı olan güveni azaltıyor.
Çok doğru.
O yüzden en önemli şey daima doğal uygulamalar yapmak. Yani gerek burun yapın, gerek meme yapın, e, gerekse popo yapın. Yani ne yaparsak yapalım daima doğal, küçük dokunuşlar.
Küçük dokunuşlar ve doğal olmasını sağlamak.
Şimdi elmacık kemikleri de soralım istiyoruz aslında biz gelmişken.
Evet.
Çünkü bazılarının elmacık kemikleri böyle belirgin, hani elma yanaklı gibi.
Şimdi bu arada Fatih Hocam baktım siz demin çukur şey dediniz ya, bakın hocamda da var o çukurluk.
Bak.
Evet. Yani yapılabilir. Bende bile birazcık var, yapılabilir yani.
Biz şimdi hocam sizin şu üstteki o çukurlarınızı dolduralım. Bir de öyle bakalım görelim dermişim ben. <laughs>
Şimdi elmacık kemiği dediğimiz zaman ben hep bunu şöyle e, anlatıyorum. Güzel insanların, sizin gibi <laughs> gerçekten elmacık kemikleri böyle çıkıntılı.
Tamam efendim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben buna en tipik örnek kimi anlatayım? Mesela Angelina Jolie veya Türkiye'den Asuman Krause.
Hmm.
Mesela onun hep böyle elmacık kemikleri çıkıntılı.
Hmm. Çıkıktır, evet.
Böyle Avrupa'yı insanların e, bu kısımları çuk, e, çıkıntılı, buralar ise birazcık çukur oluyor.
Çöküktür şuraları, evet.
Çöküktür, evet. Bu da e, kadına daha böyle bir atraktif, daha böyle bir çekici, daha böyle bir zinde görüntü verir. Tabii elmacık kemikleri yapmanın aslında birkaç prosedürü var. Bunlardan bir tanesi orta yüz germe diyoruz. Mid facelift.
Hmm.
Biz bunu endoskopik olarak direktman alt göz kapağından, saçın içerisinden veya ağız içinden girerek yapabiliyoruz. Yani kişinin eğer elmacık kemiklerini çıkartmak istiyor isek direktman yüzün volümünü alttan yukarı doğru kaldırıyoruz ve buraları dolgunlaştırabiliyoruz.
Hmm.
Bu cerrahi bir yöntem. İkinci bir yöntem bu bölgelere implant koymak. Yani elmacık kemiği implantı. Bu da bir yöntemdir.
Ha.
Yani buraya bir e, yüz implantı, bunu biz çeneye kullanabiliriz, yüzde buralara koyabiliriz. Yahut alt göz kapaklarındaki çukurluklara koyabiliriz, burun kanatlarına koyabiliriz. Bunlar aslında halkımızın çok fazla karşılaşmadığı, bilmediği uygulamalar. Yani yüzde çok ciddi bir takım şeyler yapılabiliyor.
Enteresan şeyler.
Bunlar tabii plastik cerrahide özellikle kimlik değiştirme ameliyatlarında uyguladığımız teknikler ve yöntemler.
Ha.
Yani biz bunu e, halka çok fazla da açıklayıp işte bakın şunları şunları yapabiliriz. Çünkü bunları yapmanın şöyle bir takım e, sakıncaları ya da bir takım şeyleri var. Kişi kendi yüzüne yabancı bir hale gelebilir. Yani görüntüyü çok ciddi değiştiren şeyler.
Tabii. Sonra psikolojik sorunlar başlayabilir.
Evet. O yüzden biz hasta bunu istemeden, yani kendindeki istediği görüntüyü bana anlatmadan ben ona gelin sizin işte çenesi küçük mesela ben görüyorum ama çenenizi büyütelim demiyorum.
Hmm.
Hasta isterse evet uygulayabiliriz diyorum. Veya elmacık kemikleriyle ilgili. İşte elmacık kemiklerim birazcık düşük, işte yüzüm çok e, şey basık gözüküyor, daha fresh gözükmek istiyorum derse bu tip hastalara da genelde şunu diyorum. Önce diyorum dolguyla bir bakalım. Hani dolgu yapalım buraya küçük. Ve o dolguyla yavaş yavaş alıştıra alıştıra e, çevresine ya da kendisine yabancı bir görüntü ortaya çıkmadan yavaş yavaş ağır ağır gitmek her zaman çok daha sağlıklı ve çok daha güzel.
Bir de bazı kişiler geliyor, diyor ki ben kilo verince direkt yüzümden veriyorum. Hani ben aslında göbeğimi vermek istiyorum ama <laughs> şey gidiyor yüzümden.
Evet.
Onlara bir şeyler yapıyor musunuz?
Çok güzel bir soru sordunuz hocam. Hakikaten e, sırf bu yüzden kilo vermek istemeyen çok hanım var.
Tabii. Aşağı doğru sarkacak yüzler diye, değil mi?
Yani bir evet yüzüm diyor gidiyor.
Evet. Evet.
Benim diyor yüzüm zaten küçük. O yüzden diyor kilo vermek istemiyorum.
Doğru.
Bakın bunu isteyen çok insan var. Bu tip hastalara söyleyeceğim şey şu.
İsterlerse kilo versinler, ben onların yüzlerini toparlayabilirim. Son derece doğal bir şekilde, yani aynı kilo vermemiş hale getirebiliriz. Bu nasıl bir şey?
Bunda korkulacak bir şey yok diyorsunuz.
Korkulacak bir şey değil. O elmacık kemiklerine yaptığımız dolgular, işte yüze yaptığımız dolgularla biz bunu toparlayabiliriz.
P R P ile falan böyle minik dokunuşlarla, vitaminlerle, evet.
P R P ile, evet, çok minik, aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü kilo verdiğiniz zaman ister istemez yüzünüzdeki o vitamin ve yağ oranı vücuttan gittiği için tabii ki yüzünüzde bir çökme söz konusu oluyor, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani bir kuruma söz konusu olabiliyor ne kadar su içerseniz için. Ama o dengeyi işte sağlayana kadar vücut bir zaman geçiyor. Yüz böyle bir zaman geçiyor.
Evet.
İşte o zamanı bu küçük dokunuşlarla çok rahatlıkla gayet doğal bir biçimde halledebiliriz. Peki bazı insanlar var. Mesela dediniz ki Angelina Jolie'nin getiriyor resmini, ben böyle olmak istiyorum diyor.
Evet.
Ne yapıyorsunuz o yüzden? Bir bakıyorsunuz ki mümkün değil onun öyle olması. <laughs> Ama o tutturmuş, ben yüzümü böyle istiyorum.
Şimdi biz o durumda ne yapıyoruz? Mesela olması imkansızsa bile en azından onun beklentisini anlamış oluyorum. Yani beklentisini anlarsam eğer, ben resim getiren hastalarıma kızmıyorum.
Hmm.
Diyorum ki gerçekten güzel, en azından amacınızı söylüyorsunuz. Böyle olmayacaksınız ama ben sizin ne demek istediğinizi çok güzel anlamış durumdayım diyorum.
Anlamış. Hı hı.
Ve ben o zaman onların istedikleri uygulamayı tabii kendi yüzlerine uygun bir şekilde e, gerçekleştirmiş oluyorum. Yine aynı şekilde ben bugün özellikle hani plastik cerrahinin sırları diyeyim, yani e, pek çok hastamızın belki duymadığı, bilmediği enteresan konulardan bahsetmek istiyorum. El güzelliği. Yani el güzelliği de önemli bir şey.
Hmm. Tabii.
Tabii. Biliyorsunuz yaşlanma süreci içerisinde ellerde böyle lekelenmeler, kahverengi, evet, kahve,
İlk belirtidir çünkü ellerdeki. Niye hocam elime baktınız şimdi birdenbire?
Yok, siz böyle yapınca yaptım.
<laughs> Ay çok güzel ama ben evet ilk eller deyince hocam döndü şöyle bir benim elime baktı.
<laughs> Siz öyle yapınca.
Bak hocam.
<laughs>
Aa evet. <laughs> Ama yok değil mi bir şey hocam?
Yok, var.
Ha, tamam peki.
ellerinizin maşallahı var gerçekten.
<laughs> Sağ olun.
kırk bir kere maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi eller tabii ki e, <coughs> belli bir yaştan sonra böyle lekeler oluyor, kuruyor. E, deri altı yağ dokusu azaldığı için kırış kırış oluyor, böyle buruşukluklar oluyor.
Evet. Damarlar çıkıyor, değil mi?
Damarlar çıkıyor. Bütün bunlar da el güzelliğinin bir şeyi gerçekten e, istenmeyen yönleri. Bu tip durumlarda da az önce yüze yaptığımız uygulamalar neyse aynı şekilde ele de uygulanabilir. Yani yüzdeki yapılan uygulamaların hepsini el içinde düşünün. Yani leke azaltmaksa leke azaltılabilir. Eğer e, elde bir kuruluk problemi var ise, bakın o dolgu ürünleri diye bahsettiğimiz hyaluronik asit su tutucu ve nemlendirici bir üründür aslında.
Hmm.
Biz onları yaptığımız zaman el bir anda su tuttuğu için, yani daha doğrusu nemlendiği için otomatik olarak ellerdeki o kırışıklık, buruşukluk özelliği ortadan kalkar, hafif dolgunlaşır.
Hı hı.
Tabii dolgunlaşınca damarsal yapılar yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutar ve el böyle çok daha kibar, çok daha yumuşak, çok daha hoş bir görüntü haline gelir ki ben bunu hep bebek eliyle kıyaslıyorum.
Kaybolmaya yüz tutar.
Bakın bebeklerin yüzüne bakın, bebeklerin ellerine bakın.
Hı hı.
Evet, bütün bunlar hani e, gençleşmenin en önemli sırları diyebiliriz.
Evet. Sırları diyebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Korkulacak hiçbir şey yok diyoruz. Küçük küçük dokunuşlarla yüzünüzü tamamen değiştirmeden hocamın anlattığı gibi küçük dokunuşlarla kendinizi fresh bir hale getirebilirsiniz.